Ben böyle çalışkan bir çocuk hiç görmemiştim. Şövalyelerden biri olmak için gerçekten şeytani bir antrenmana başlamıştı. Az önce çocuk şövalye resmine kapılmıştı. Bunun üzerine kalenin kapısını açtı. Bir sonraki saniye bir grup şövalye onun önünde ağırlık kaldırıyordu. Çocuk neye uğradığını şaşırmış halde dururken bir şövalye yanına geldi. Şövalye çocuğa yüz tonluk ağır demiri yerinden oynatmayı başarırsa yüz metre yükseklikteki şövalye miğferini alıp şövalye olabileceğini söyledi. Çocuğun imrenen bakışlarını gören şövalyelerin kaptanı şövalye şortunu çıkarıp çocuğa hediye etti. Sonra çocuğu kaldırıp gücünü test etmek istedi. Kaptan çocuğa bin librelik bir çekiç verdi. Fakat çocuk çekici tutmakta bile zorlanıyordu. yüz metre yüksekteki miğferi almak bir yana. Çocuk tüm gücüyle çekici kaldırıp altın terazinin üzerine vurdu ama hiçbir tepki olmadı. Bu durum şövalye kaptanını çaresiz bıraktı. Tam o sırada kaptanın aklına bir fikir geldi ve özel koleksiyonundan gece iksirini çıkardı. İksiri çocuğa verdi. Çocuk iksiri tek yudumda içti. Bir sonraki saniye büyü gibi bir sahne ortaya çıktı. Çocuk kendini güçle dolu hissediyordu. Kaptanın profesyonel eğitiminde çocuk önce bacak gücünü, sonra da normal bir şövalyenin üç katı kol gücünü geliştirdi. Kısa süreli şeytani antrenmandan sonra çocuk çekici kolaylıkla kaldırdı. Sonra çekici savurup havalı bir şekilde yürüdü. Altın terazinin yanına geldiğinde gökyüzüne fırlamış ağır çekicin yere düşmesini uzun süre beklemesi gerekti. Gökyüzündeki miğferi gören çocuk çekici aldı ve olanca gücüyle vurdu. Ağır demiri doğrudan göğe fırlattı. Bu dahi çocuk sonunda şövalye olmak üzereydi. Fakat kaptan ona miğferi vermek üzereyken az önce göğe uçan ağır demir dönüp çocuğun kafasına çarptı. Böylece çocuk daha başarıya ulaşamadan kuzeybatıya olan nefretini bıraktı.